Herkese selamlar dostlar. Hepinize iyi geceler dilerim. Bu gece sizinle beraber türev çözeceğiz. Sorumuz Feyza arkadaşımıza gelsin. Bu soru Aydın Yayınları'ndan olacak. Aydın Yayınları'nın 10'lu AYT matematik denemesinden. Hemen soruya geçelim. Gerçel sayılarda tanımlı ve sürekli g fonksiyonu gx eşittir fx bölü f türev x şeklinde tanımlıdır. G fonksiyonun grafiği x eşittir 1 apsisi noktada y eşittir 2 doğrusuna teğettir diyor. Ne demek bu? Şimdi arkadaşlar diyor ki g1 eşittir 2, g türev 1 eşittir 0. Hocam anlamadım. Arkadaşlar şöyle düşünelim. Bizim elimizde bir tane grafik olsun. Şimdi bize diyor ki x eşittir 1 apsisi noktada y eşittir 2 doğrusuna teğettir. Yani biz bunu y eşittir 2 gibi düşünecek olursak sorudan bağımsız bir varsayım olarak mesela hx eşittir 5 olsa bu h türev x ne olacak arkadaşlar? 0 olmaz mı? Burası 0 olacak. Silemedim. Sildim. Burası 0 olmaz mı? Evet, 0 olur. Bunun gibi düşünmemizi istiyor. Pekala, sildik bunları. Bu arada PDF yazma programını değiştirdim. Bir yorumlara yazın bakalım nasıl hocam, iyi kötü falan diye. Şimdi buna göre bunları anladığınızı düşünerek yola devam ediyorum. Ben şunu söyleyebilir miyim o zaman? G1 eşittir F1 bölü F türev 1, o da eşittir 2'ye. Tamam. Şu F türev. Sonrasında ise ben bu ifadeni türevini almadan önce içler dışlar çarpımı yapacak olursam şurada. Şurada içler dışlar çarpımı yaptım, tamam mı? Ne olacak? F1 eşittir 2F türev 1 olmaz mı? Olur. Cepte. Bunu sonra kullanacağız. Sonra devam ediyorum. Arkadaşlar ben burada bir türev alacağım. Bunun türevini aldığım zaman ben neyi biliyorum? G türev 1 eşittir 1. 0 değil mi? Tamam. Burada bölüm türevini kullanacak olursam ben bu ifadeye birinci ifade, ikinci ifade diyorum. Yani nasıl? Bölüm türevi nasıl oluyordu? Birincinin türevi f türev 1 çarpı ikinci ne? Paydadaki yani f türev yine 1. Abi yazamadım. Rezil oldu. Vallahi rezil oldu ya. Video böyle uzuyor ama kusura bakmayın. F türev 1 çarpı f türev 1 eksi diyeceğim. İkincinin türevi yani f türev türev ikinci mertebeden bir türev çarpı birinci ve bölü olarak da ikincinin yani f türev 1'in karesi. F türev 1'in karesini de şu şekilde yazabiliriz. Çarpı f türev 1. Burası ne demek? F türev 1'in karesi. Neye eşitmiş? 0'a eşittir. Arkadaşlar bu ifadenin 0 olabilmesi için Payda kısmı, yani bu kısım 0 olsaydı eğer ne olacaktı? Tanımsız olacaktı. Yani buradaki ifade, şu ifade 0'a eşit değilmiş. Tamam. O zaman benim bu ifadem 0 olması gerekmiyor mu? Neden? Çünkü 0 olabilmesi için. Ben az önce ne dedim? Dedim ki şuradaki ifadeden bahsediyorum. F türev 1 0 olamaz. Yani f türev 1 0'a eşit değil. Hemen birinci öncülü incelediğimiz zaman diyor ki f fonksiyonu yerel ekstremum değeri yoktur diyor. Evet yoktur çünkü biz bunu f türev 1'i 0'a eşitleyemiyoruz. Tamam. Şimdi ikinci öncülümüze geçelim. İkinci öncülü incelerken f1 büyüktür artan ise diyor. F1 büyüktür f türev 1 ifadesi. Öncelikle şunu incelemek istiyorum. Bunu inceleyecek olursam arkadaşlar şuradaki ifadeye bakacak olursak bunun doğru olduğunu görebiliriz. Neden? Mesela ben buradaki ifadeyi 2a desem f türev 1 a olmak zorunda. Çünkü birbirine eşit olsun. Pekala. Şu kısmı nasıl inceleyeceğim onu açıklayacağım şimdi. Arkadaşlar ben buranın 0 olduğunu biliyorum değil mi? Şurasının. Okla gösterdiğim yerin 0 olduğunu biliyorum. O zaman şuraya yazıyorum. F türev 1'in karesi buranın çarpımı kare ediyor zaten. Eksi f ikinci mertebeden türev 1 çarpı f1 eşittir 0. Peki ben f1'in eşittir 2f türev 1 olduğunu biliyor muyum? Evet biliyorum. O zaman buraya 2f türev 1 yazabilir miyim? 2 tane f türev 1 yazıyorum. Doğru mu? Evet. Sonrasında f türev 1 eksi f türev 1'in karesi eşittir 0. Yazdıktan sonra bu ifadeyi karşıya attığımı düşünürsem ne olacak? Tekrar yazmak zorunda kalacağım tabii ki, ne olacak? F türev 1'in karesi eşittir f türev ikinci mertebeden türevim çarpı 2f türev 1 olacak değil mi? Peki ben buradaki f türev 1'leri götürebilir miyim? Çarpım durumunda burada bir tanesini götürdüm ve burada karesi olduğu için buradan bir tanesini götürecek olursam şunu elde etmez miyim? F türev 1 eşittir 2f türev türev 1. O zaman buradaki ifadem de doğru olacaktır. Şurası da doğru olur. Yani ikinci öncülüm de doğru. Peki üçüncü öncülü inceleyecek olursak. Şimdi arkadaşlar f azalan olması için f türev x küçüktür 0 olmalı değil mi? Pekala benim soruya baktığım zaman fx fonksiyonu hakkında herhangi bir bilgiye sahip miyim? Hayır, sahip değilim.
Sahip olmadığım bir bilgi yoksa o bilgi hakkında nasıl yorum yaparım? Yapamam hocam. Yapamazsam bunun da her zaman doğru olduğunu sorgulayamam. O yüzden bu üçüncü öncülüm soru işaretidir. Yani bilemem. O yüzden cevabımız 1, 2 E seçeneği gelir. Umarım anlaşılır olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize tekrardan iyi geceler. Bu arada şeyi unutmayın. Bu yeni PDF yazdığım şey nasıl olmuş? Güzel olmuş mu? İyi geceler.